Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Sayın Özgür Erdursun'un Tele bir'de katıldığı canlı yayında sarf ettiği kademeli emeklilik meselesi hakkındaki sözlerini buradan tekrar paylaşmak istiyorum. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten hali hazırda mecliste sunduğu bir teklifin olduğunu, olası bir seçimler sonrasında C H P iktidara gelirse zaten bu tekliften cayamayacağını, mutlaka kademeli emeklilik meselesine çözüm getireceğinden bahsetmiştik. Bir de arkadaşlar seçim öncesi tıpkı E Y T'de olduğu gibi iktidarın mutlaka bu konu hakkında adım atacağından bahsetmiş. Zaten bugünlerde biliyorsunuz EMADDER hem AK Parti'den hem Milliyetçi Hareket Partisi'nden il ve ilçe başkanlıklarında ziyaretlerine devam ediyor. Yarın öbür gün olası bir toplantı sonrasında bu insanlar mutlaka partide E Y T meselesinde olduğu gibi kademeli emeklilik meselesine de bir çözüm bulalım diyecekler. Bu insanların bir günle, bir haftayla, bir ayla, bir yılla on yedi yıl, yirmi yıl haksızlığa uğradığından bahsedecekler. Sayın Erdursun da bu konuya parmak basmış. Tekrar hatırlatmak istedim. Mutlaka ya C H P ya AK Parti bu soruna çözüm bulacaklardır. Olası bir seçim öncesi arkadaşlar.
İlk yapılacak seçim öncesinde kademe beklemek konusunda mücadele eden Mihriban Hanım arkadaşları ve bu konuyla ilgili sosyal medyada yazan, çizen, mücadele eden kişilerle beraber çok büyük bir kamuoyu oluşturulacağını düşünüyorum. Tıpkı E Y T gibi. Hükümet bu konuda her ne kadar da çalışmamız yok dese de muhalefet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Sayın Özgür Özel'in imzasıyla grup kararıyla kademeli emeklilik yasasını meclise teklif olarak sundu. Yani bundan sonra seçimi Cumhuriyet Halk Partisi kazansa kademeli emekliliği çıkartamıyoruz diyemez. Çünkü kanun teklifi vermiş, eline ayağına dolanır bu iş. Bakın muhalefet açısından söylüyorum. İktidar açısından da her ne kadar da bu yasayla ilgili çalışma yok dese de Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde baktılar ki koltuk gidiyor, yasayı çıkartırlar.